Giardiazis'te ishal, kilo kaybı olur ve parazit duodenuma yerleşir. Trikomonas enfeksiyonunda eş tedavisi gerekir. Babesia microti kenelerle bulaşır. Toksoplazmada kedi dışkısıyla alınan ookistlerden çıkan sporozoitler makrofaja girer. Kan ve lenf yollarına yayılır. Toksoplazmada önce insanda muz şeklinde trofozoit, sonra dokularda bradizoitler oluşur. Toksoplazma normal konakta %90 asemptomatiktir. AIDS olgularında gelişen lokal merkezi sinir sistem tutulumunda en sık etken Toxoplasma gondii'dir.